BusinessHT Manşet'ten herkese iyi haftalar. Ben Ece Maat, yanımda bloomberght H T araştırma analisti Sevcan Dedeoğlu Ersözlü var. Sevcan, günaydın, hoş geldin yayına.
Günaydın, iyi haftalar.
İyi haftalar olsun. Bugün çok yoğun bir haftaya giriş yaptık. Fed haftasına giriş yaptık. Burada kararın ne olacağı beklentiler bekleniyor büyük bir merakla küresel tarafta. İçeride ise bu tarafı daha detaylı konuşuruz ama içeride ise Borsa İstanbul tarafında yükselişin sürdüğünü görüyoruz.
Hı hı.
Geçen hafta artıyla kapatmıştı. Bu hafta yine sekiz bin dört yüzlerden açılış yapan bir Borsa İstanbul gördük. Biraz sanayi endeksi geçen hafta ön plana çıkmıştı ama bu hafta nasıl geçmesini beklersin? Buradan konuşarak başlayalım istersen.
Tabii yayınımızın manşetine veri dolu hafta attık ama aslında aksiyon dolu hafta olacak. Biz bu aksiyona iç piyasada aslında geçtiğimiz haftadan hazırız. Geçtiğimiz hafta Borsa İstanbul'un gündeminde neler vardı? Aslında yabancı raporlar vardı yine.
Hı hı.
Ve biz bankacılık endeksi üzerindeki hareketlilikle beraber Borsa İstanbul'un hareket ettiğini görmüştük. Yine iç gündemde Merkez Bankası'nın faiz kararını takip ettik. Beklentiye paralel geldi ve yüzde kırk beşlik faizin son olduğuna dair aslında mesajı piyasanın fiyatladığını gördük. Amerika ile ilişkiler yeniden iyileşti. Aslında e, İsveç'in e, NATO'ya üyeliğine onay vermemizle beraber, onay sürecini açmamızla beraber F on altıların aslında Yeniden A B D'den Türkiye'ye satışının yapılması beklentisi. Bunların aslında Borsa İstanbul tarafında pozitif fiyatlandığı ama arada gelen aslında negatif raporlarında etkisiyle beraber bir aşağı bir yukarı dediğimiz bir haftayı, aksiyon dolu haftayı geçirmiş bulunduk. Dolayısıyla dediğin gibi pozitif başlıyoruz. Bu hafta da bu aksiyon aslında devam edecek. Onların hepsini beraber konuşmaya devam edelim.
İstersen piyasa e, görüntümüzü alalım, üzerinden, rakamlar üzerinden konuşalım.
Evet, rakamlar üzerinden de konuşalım.
Borsa İstanbul'un biraz yükselmesinde e, mevduat faizlerinde de yüzde ellinin altında kalmaya devam ediyor. Onun etkisi de var mıdır?
Aslında e, yani mevduat faizleriyle beraber baktığımızda biz kredi faizlerinin de belli bir bant aralığına sıkıştığını görüyoruz. Ve önümüzdeki gündemin ilk çeyreğin de çok çok daha gündem noktası olacak. Biz Merkez Bankası'ndan bundan sonraki süreçte aslında açıklamış oldukları e, metinden de takip ettiğimiz üzere likidite adımlarının daha fazla geldiğini göreceğiz.
Hı hı.
Piyasadaki likiditenin çekilmesine yönelik. Ama buradaki fiyatlama aslında biz mevduattan yararlanamıyoruz, mevduat faizini beğene, beğenmiyoruz, gelelim Borsa İstanbul'u koşalım teması değil. Aslında tam tersi yabancı raporların hala piyasayı yönlendirmesiyle alakalı. Biz yine e, hatırlayacak olursak e, J P Morgan'dan e, bir öncesinde negatif izleme raporu almıştık. Sonrasında J P Morgan'ın aslında e, Türkiye'yi dahil eden bölgeye bakan aslında baş ekonomisinin açıklamaları ile beraber burada görünümün iyileşeceğine, tahvil pozisyonunda aslında long pozisyonuna girdiklerine dair beklentiler. Keza Goldman Sachs'ın raporu vardı ki çok fazla pozitif, çok fazla polyane bulunmuştu. Dolayısıyla aslında burada rapor bazlı hareket eğilimi görüyoruz ve tabii ki de bilanço haftasına giriş yapıyoruz. Bugün Garanti Bankası'nın bilançosunu takip edeceğiz. Gün boyu bizim de gözümüz kapta olacak, gelecek olan aslında bilançoda olacak. Bilanço haftasına girerken yüksek bir momentumla, yüksek bir enerjiyle gidiyoruz. Yabancı yatırımcının buraya girecek olmasına dair beklenti var. Piyasada e, baktığımızda biz alıcılı tarafta olduklarını da görüyoruz. Tahvil piyasasındaki alımlarının devam ettiğini de görüyoruz. Dolayısıyla bunun hepsi BIST yüzün haftalık performansta yüzde dördün üzerinde yükseliş sağlamasına sebep oldu. Ama ne oldu? Tema değişikliği. Biz bankacılık endeksini çok konuştuk. Raporlar da onun üzerine gelmişti. Ama sanayi endeksinin bu sefer öne geçtiğini görüyoruz.
Hı hı.
Sanayideki yükseliş yüzde beşin üzerinde. Borsa İstanbul'un haftalık getirisi ise yüzde dördün üzerinde tamamlandı.
Dörtlerde.
Dolayısıyla tabana yayılacak mı bu yükseliş? Bunu bekleyeceğiz. E, baktığımızda zirve seviyesinde de yaklaşık bir iki yüz küsur puanlık farkımız kalmış. Ama şu var, biz hep bugüne kadar belli e, hisselerin çok fazla öne çıktığını e, ve genele yayılan bir eğilimin endeks yükselişinin olmadığından bahsetmiştik. Dolayısıyla şimdi baktığımızda aslında e, yüz hissenin sadece otuz altı tanesi üç ay önceki seviyelerin üzerine çıkmış durumda ve beş yüz kırk üç hissenin yarısı on altı Ekim'deki seviyelerini henüz yakalayamamış durumda. Bizim bundan sonraki adımımız aslında araştırma yayınlarında gündeme de getirmiştim bu bankacılık ve sanayi korelasyonu ve aslında dip seviyelere gelmesi ve bankacılığın belki de fazla fiyatlanıp sanayinin bundan sonra öne çekeceğine dair.
Bu hafta buna dair bir tema aldık ama hala bankacılığın ucuz olduğuna dair raporlar gelmeye devam ediyor. Sanayi güçleniyor. Bakalım buradaki iki ana temadaki eğilim bilançoların etkisiyle beraber belli hisselerde bir toplanacak, toplanacak yoksa tabana mı yayılacak? Borsa İstanbul eğilimine mi yayılacak? En önemli nokta, takip ettiğimiz nokta bu olacak. Ama şu da var. Biz M K K verileri üzerinden aslında yatırımcı sayısı bakiyeli hesapları takip ediyoruz. Orada biz sekiz milyonun üzerine çıktığını görmüştük. Borsa İstanbul'da yatırım yapan ve hesabında bakiye olan yatırımcı sayısının bunun aslında altı haftalık, yedi haftalık süreçte her hafta düştüğünü görüyoruz.
Düştüğünü.
Dolayısıyla burada o zirvelere çıkarken ki içeriye gelen ve halka arzların etkisiyle beraber içeriye gelen eğilimin aslında yavaş yavaş aşağıya döndüğünü de söylemekte fayda var. Dolayısıyla burada hani bir miktar belki de bireysel yatırımcılar hesap sayısı hani sıfıra düşüyor veya işlem yapmıyorlar belli bir süreden. Bu yana belki de içeriye yeni yatırımcı geliyor, daha kurumsal yatırımcı geliyor. Hani buradaki e, demografik değişimi de takip ediyor olacağız. Yerli yatırımcı arasındaki takas e, eğilimini de takip ediyor olacağız.
Şimdi bu hafta e, Fed'i konuşacağız ama Avrupa tarafında da oldukça karışık mesajlar var. Geçen e, haftayı pozitif e, kapattığını görüntülüyorum. E, şöyle ki geçen hafta Lagarde e, faiz indirimini konuşmak için erken demişti.
Hı hı.
İşte son olarak Fransa Merkez Bankası Başkanı mesela bundan sonraki e, toplantılarda faiz indirimine girilebileceğinin mesajını verdi.
Hı hı.
E, burada e, ne gibi, neler öne çıkıyor bu hafta için?
Aslına baktığımızda bu, e, biz yukarı yönlü bir eğilim olduğunu gördük ve iki yılın zirvesine çıktığını gördük. Stoxx altı yüzün ve D A X'ın. Baktığımızda yüzde birin üzerine primlenmeyeli uzun dönem olmuştu. E, Paris Kakaran Endeksi önderliğinde bir e, Avrupa hisse senetlerinde toparlanma eğilimi gördük. Paris Kakaran'ın yükselmesinin sebebi de aslında kadınların çok sevdiği lüks markalardan Louis Vuitton'un beklenti üzeri gelen bilançosu ve lüks tüketimin yeniden arttığına dair eğilim ve yukarı yönlü taşımıştı.
Hı hı.
Ama biz bugün aslında E C B üyeleri içerisinde yer alan bugün açıklamaları takip ettiğimiz insanlar da oldu. Şöyle bir açıklama var. Aslında olabildiğince kısa sürede faiz indirimine gidebilir Avrupa Merkez Bankası gibi açıklamalar var. Baktığımızda bir netliğin olmadığını görüyoruz. Biz Fed cephesinde aslında üyelerden şunu e, tasnifini yapabiliyoruz. İşte Şahin görece Şahin olacak olan üyeler, görece güvercin olacak üyeler gibi, hatta üyelerin e, isimleri üzerinden de belli grafiklerle beraber anarak işte bu zaten Şahin bir üyeydi gibi açıklamaların önünde aslında yorum yapabiliyoruz.
Evet.
Avrupa cephesinde tam bir netlik yok. E, E C B Başkanı Christine Lagarde aslında Davos'ta Haziran demişti. Sonrasındaki geçtiğimiz hafta e, yaptığı aslında sözlü e, toplantıda hani E C B kararı sonrasındaki e, fa faizi pas geçerek, sabit bırakarak ve sonrasında yapmış olduğu toplantıda herhangi bir aslında zaman tarihi göstermedi ama piyasa bunu Nisan olarak algıladı ve Nisan ayında faiz indirimine gideceği beklentiler yeniden yukarıya yönlü gitti.
Hı hı.
Bunun da etkisini görüyoruz ve dediğim gibi aslında Lüks segmentin yeniden aslında yukarı yönlü gidebileceğine dair beklenti e, oluştu. E, bilançonun iyi gelmesiyle beraber Louis Vuitton'da, ama ve lakin ne var? Yine e, şunu da alt, senin de daha öncesinde bir yayın da yap, gerçekleştirmiştik. Lüks segmentteki ürünlerin iki bin yirmi dörtte aslında pazar payının azalacağına dair de beklentiler var. Ama Avrupa pozitifte kalmaya devam ediyor. Fed haftası geldiği noktada biz neyi görebiliriz? Yani E C B mi, Fed mi daha erken faiz indirimine gidecek noktasında çok büyük tartışma oluyordu.
Evet.
Ve biz aslında durgunluktan dolayı e, aslında yavaşlayan bir ekonomi olduğundan dolayı Fed'i takip edeceğini düşünüyorduk E C B'nin. Ama zaman zaman görüşler ayrılmaya, ayrılmaya başlıyor. Bazı görüşlerde E C B'nin buna dayanamayıp erken faiz indirimine gideceğine dair bir beklenti var. Dolayısıyla bunların fiyatlandığını söyleyebiliriz. Fed haftası olduğu için volatilite ve para akışı, hani kıta değişikliği yapıp Amerika'ya mı yoksa Avrupa'da kalmaya devam edecek?
Hı hı.
Zaten Çin tarafında aslında bir satış dalgasını yeniden gördüğünü görüyoruz. Dolayısıyla bu tarafta yeniden para akışını aşağı yukarı, belki de kuzeye doğru, Amerika'ya doğru gittiğini ya da tam tersi hani dağıldığını gördüğümüz bir hafta olacak. Aksiyon dolu hafta manşetimizde hak eden bir başlık olacak.
Emtia tarafında da Orta Doğu'yu izlemeye devam ediyoruz. Gerilimin devam etmesi beklentileriyle birlikte altının yukarıya e, gittiğini gördük. Daha buraya burada yukarıya gidiş devam eder mi bu hafta? Ne beklenir?
Aslında altın baskılanıyordu. Baskılanmasının sebebi de işte A B D ekonomisinde biz büyüme verisini takip ettiğimiz ettik geçtiğimiz hafta yüzde üç virgül üçlük bir büyüme kaydetti. Dolayısıyla yüzde üçün üzerine büyüme sağlayan bir A B D ekonomisi, işte Fed e, buradaki aslında faizleri güçlü tutar. Madem ekonomi bu kadar güçlü, enflasyonist baskı güçlü olur. Fed faizleri uzun süre güçlü tutar. E, faizlerin etkisiyle beraber altın ne olur? Faizsiz bir getiriye sağ, e, sağladığı için geri çekilir baskısı vardı. Ama cuma günü aldığımız aslında kişisel tüketim harcamaları verisiyle de biz aşağı yönlü eğilim yüzde üçün aşağısına ilk defa geçen otuz üç ayın en düşük seviyesine gelen veriyi görünce altın rahatladı ve yukarı yönlü gitti. Bir de tabii ki de en büyük fiyatlanma noktası ne? Güvenli liman olarak algılandığı nokta. E, Orta Doğu'da karışıklıklar devam ediyor ve hatta e, bu sefer aslında maalesef ki hani e, ölümle sonuçlanan saldırıların olduğu ve A B D tarafından misilleme haberlerinin geldiği bir noktaya geldik.
Evet. A B D tarafı.
Dolayısıyla burada Süveyş kanalında zaten aslında gemilerin e, ihracat hacimlerinin azaldığını, navlun fiyatlarının arttığını konuşuyoruz. Esas etkinin Mart'ta karşımıza çıkacağını da burada hatırlatmak isterim. Şu anda hep buranın bir enflasyonist baskısı olacak mı olmayacak mı? Ama Mart'a kadarki giden süreçte biz enflasyon oranları üzerine çok büyük bir etkisini görmeyeceğiz. Çünkü navlun sözleşmeleri Mart'ta yenileniyor. Dolayısıyla biz Mart'tan sonra enflasyonist okumayı gerçekleştireceğiz. Ama yine de o rakamları görmek, o navlun fiyatlarının artışını görmek ve aslında küresel devlerin e, oradaki geçişi durdurma kararları etkisiyle beraber biz petrolün de yukarı yönüne gittiğini gördük.
Hı hı.
Brent yeniden seksen dolar seviyesinin üzerine atmış durumda. seksen dörde test ettik ve sene başından bu yana yüzde altılık bir getiri sağladı. Petrol yeniden hayatımıza girdi ve bütün küresel endekslerde baktığımızda petrolle beraber enerji hisselerinin de yukarı yönlü gittiğini görüyoruz. Dolayısıyla enerjiye yeniden ihtiyaç duyduğumuz, şu anda ihtiyacımız olan noktaya bir eğilim var.
Bir de aslında burada hani hazır emtiayı konuşuyorken altını da konuştuk. E, doğalgaz, biz aslında doğalgaz fiyatlarının da buradaki Süveyş kanalındaki durgunluk etkisiyle beraber Avrupa bölgesinde fiyatların artacağı ve enflasyonist bir durum yaratacağı beklentisi vardı. Ama ne oldu? Doğalgaz fiyatlarının biz aşağı yönlü geldiğini gördük ve bu aslında zaten kış geldi geçiyor. Avrupa'da stok var. Dolayısıyla çok büyük bir doğalgaz talebi olmayacak. Arz bunu karşılamaya yeterli fiyatlamasıydı. Ama yine gelen adımlar var. Amerika zaten aslında L N G ihracatında Katar'ın payını azaltarak liderliğe çıkmıştı. Şimdi oradan serbest ticaret anlaşması olmayan ülkelere aslında L N G ihracatı yapılmayacağına dair yeni haber akışları var. Bu hem Türkiye'yi ilgilendiriyor hem de doğalgazda Rusya'nın rolünü, Orta Doğu'nun rolünü ve Amerika'nın rolünü ve piyasada aslında yeni bir enerji fiyatlaması dalgasının da olabileceğini işaret ediyor. Dolayısıyla piyasanın risk olarak gördüğü ana temalardan bir tanesi de buradaki A B D'nin doğalgaz ihracatı olacak. Bu hafta yine aslında doğalgaz fiyatlarını belki de hem bu yayına hem de yukarıdaki te- televizyondaki araştırma yayınlarımızın gündemine bol bol getireceğimizi düşünüyorum.
Gelelim artık A B D tarafına. Fed e, kararı var bu hafta söylemiştik. Senin de e, biraz önce bahsettiğin üzere geçen hafta e, kişisel e, tüketim harcamaları yüzde üçün altında geldi.
Hı hı.
Fed'in de çok yakından e, takip ettiği bir veri aslında.
Hı hı.
Şimdi e, piyasalarda beklenti nedir? Şu anda bir pas geçilmesi mi bekleniyor? E, yüzde kaç oranda ne fiyatlanıyor?
Hı hı. Aslında baktığımızda Mart ayında piyasa Fed'in hiçbir şey yapmayacağını, faizi pas geçeceğini bekliyor. Bu yüzde yüze yakınlaşmış bir ihtimal. Zaten aslında hani Fed'in daha öncesinde yapmış olduğu, Powell'ın yapmış olduğu, üyelerin yapmış olduğu konuşmalar ve metinden de biz bunu çıkarıyorduk.
Konuşmalarda.
Ama Fed haftasına girerken belli değişiklikler oldu. Önemli verileri aldık aslında biz A B D piyasasından. Neydi bunlar? Biz geçtiğimiz sene aslında e, sene başı, işte yılbaşı rallisi, Noel Baba rallisi, teknoloji hisse senetlerinin yükselişine geçtiğini burada yayınlarda çok konuştuk.
Hı hı.
Yukarıdaki yayınlarda da ana tema oldu ve hala devam eden bir yükseliş eğilimi vardı. Orada da önemli bilançoları takip edeceğiz. Microsoft gibi oradaki teknoloji iyimserliği nereye kadar sorusunun cevabını arayacağız. Ama bir taraftan da baktığımızda e, geçtiğimiz Aralık ayında, Aralık yirmi iki, yirmi iki Aralık'ta bir veri almıştık. O da yine çekirdek kişisel tüketim harcamaları verisiydi. Biz bu verinin aslında iki bin yirmi birden bu yana en düşük seviyeye gel-, geldiğini görmüştük. E, geç Aralık ayında aldığımız veride.
Hı hı.
Bu da piyasada bir e, aslında pozitif beklenti yaratmıştı. Neden? Nedir bu kişisel tüketim harcamaları verisi? Enerji ve gıda olmadan aslında hanelerin ne kadar harcama yaptığına dair veriyi ölçen bir veri ve e, ne kadar harcama yaptığını izleyen, takip eden bir veri.
Hı hı.
Ve Fed esefle diyor ki biz bu veriyi takip ediyoruz. Dolayısıyla çok çok daha önemli oldu. Hatta manşet olarak da Fed'in takip ettiği veri olarak da hep önüne e, tanımlamayı e, kazanmış oldu.
Söylüyoruz.
Yine bu verinin baktığımızda biz aslında P C E verisinin yüzde üç seviyesinden üç seviyesinde kalmasını beklerken hani iki virgül sekizlik yani üç seviyesinde kalması, altı aylık hareketli ortalamalara baktığımızda üçün altına inmesini beklerken manşet veri üçün altında geldi. iki virgül dokuz olarak açıklandı. Ne var şimdi? A B D'de aslında manşet enflasyon üç virgül dört, çekirdek enflasyon üç virgül dokuz ama hanelerin harcadığı gıda ve enerji hariç aslında paketi ölçen enflasyon oranı her ikisinin de aşağısında.
üçün altına gelmiş oldu.
Fed'in hedefi iki. Dolayısıyla burada başlangıçta iki rakamının görünüyor olmasının bir pozitif etkisi var. Her ne kadar iki virgül dokuz üçe yakınsayan bir veri olsa önümüzdeki süreçte belki de gıda hani fiyatlarıyla beraber değişebilecek bir eğilim sunuyor olsa da burada ikiyi görmek piyasayı rahatlattı. Dolayısıyla biz şu anda aslında e, piyasanın zaten daha pozitif bir eğilimde Fed korkusunu azalttığını söyleyebiliriz. Ama bundan sonra jeopolitik gerilimler, A B D'nin bütçe açığı gibi konular aslında çok çok daha gündemimizde olacak. A B D ekonomisi üç virgül üç büyüdü dedik ama otuz, ilk tarihinde ilk defa otuz dört trilyon dolar değerine bir e, borca ulaştı.
Borçlu.
Dolayısıyla borçlulukla, kamu borcuyla büyüyen bir ekonomi gerçekten enflasyon daralıyor mu? Hani durgunluk e, kaygıları vardı. Nerede bu durgunluk? Soru işaretine sebep oldu.
S and P'nin de bir raporu var sanıyorum, değil mi? Ee, A B D'nin e, resesyon riskinin azaldığına dair son olarak.
Evet, e, orada da şunu söylüyorlar. on iki aylık periyotta biz aslında bir resesyon riskinin, riskinin azaldığını görüyoruz. Sebebi ne? İstihdam piyasanız güçlü geliyor. Sebebi ne? Enflasyonu baskılıyorsunuz. Sebebi ne? Bir de üstüne üstlük büyüyorsunuz. Bu piyasalar için zaten rüya diyebileceğimiz bir tablo.
Hı hı.
Hani enflasyonu baskılamışsın, buna rağmen ekonomin büyümüş, istihdam güçlü kalmış, durgunluk yaratmamışsın. Dolayısıyla şu anda o güzel noktadayız.
Hı hı, yolun
Tarım dışı istihdam verisi de bu haftanın önemli cuma günü kapatırken aldığımız veri olacak. Veri geçtiğimiz ay sürpriz yapmıştı. yüz yetmiş bin beklenti varken iki yüz yirmi bin gibi açıklanmıştı.
Doğru.
Yine bir sürpriz gelecek mi? Güçlü istihdam altını çize çize mi olacak? Yoksa nasıl devam edecek? Bu yine önemli gündem materyali. Haftanın sonuna doğru, şimdiden manşetini attık, haftanın sonuna doğru gündemimizde yeniden değerlendireceğiz diyebiliriz.
Bu hafta sıkça Amerika tarafını konuşmaya devam edeceğiz diyelim Sevcan. Bizden şimdilik bu kadar. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.